Ülkelerimiz arasındaki çok boyutlu işbirliği, dünyanın pek çok bölgesinde barış ve istikrarın tesisine büyük katkılar sağlamıştır. Ukrayna'dan Balkanlara, Orta Doğu'dan Afrika'ya geniş bir coğrafyada enerjiden gıda güvenliğine pek çok meselede benzer görüşlere sahibiz. Mevcut fikir ve çıkar birliğimizi daha da ileri taşımak maksadıyla geçtiğimiz sene Roma'da değerli dostum Başkan Biden'la Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri Stratejik Mekanizması'nın teşkiline karar verdik. Nisan ayında hayata geçen mekanizmayla ilişkilerimizi ortak çıkarlar temelinde geliştirirken sorunlarımızı gerçekçi ve ileriye dönük bakış açısıyla çözme gayretlerimizi sürdürüyoruz. Değerli iş insanları, dünya ekonomisi 2020 senesinden bu yana ciddi zorluklarla yüzleşiyor. Önce salgın krizi, ardından Rusya-Ukrayna savaşı, enerji ve gıda başta olmak üzere her alandaki tedarik zincirlerinde büyük sıkıntılara yol açtı. Pek çok ülke son 40-50 yılın en yüksek enflasyon oranlarıyla baş etmeye çalışıyor. Türkiye ekonomisi büyümede, ihracatta ve istihdamda gösterdiği güçlü performansla tüm bu imtihanların üstesinden gelme konusunda başarılı bir görünüm sergiliyor. Küresel ekonominin yeniden yapılandığı ve öngörülebilirliğin azaldığı bir dönemde sağladığımız destekleyici adımlar ve özel sektörün dinamizmi sayesinde ekonomimizin dayanıklılığını ve cazibesini korumayı başardık. Geçtiğimiz sene %11'lik bir oranla son 10 yılın en hızlı büyümesine imza attık. Bu G20 ülkeleri arasında kaydedilen en yüksek büyüme oranı. Dünya ekonomisi ciddi daralma riskiyle yüzleşirken biz 2022 yılı ilk çeyreğinde %7,5 ve ikinci çeyreğinde 7,6 oranında büyüme kaydettik. Salgına rağmen 5 çeyrektir devam eden dengeli büyümemizi bu dönemde de sürdürdük. İhracatımız bu ay itibariyle yıllık bazda 250 milyar doların üzerine çıktı. Ülkemize 2003-2021 döneminde 240 milyar dolardan fazla doğrudan uluslararası yatırım çekmeyi başardık.
Sadece geçtiğimiz yıl ülkemize 14 milyar dolar değerinde yeni doğrudan uluslararası yatırım geldi. Son 16 yılda Orta ve Doğu Avrupa'da en fazla uluslararası doğrudan yatırım alan ikinci ülkeyiz. Tüm bunlar Türk ekonomisinin gücünün ve Türkiye'ye duyulan güvenin en somut işaretleridir. Bu başarıların elde edilmesinde Türkiye ekonomi modelinin çok büyük payı vardır. Ekonomi programımızı yatırım, istihdam, üretim, ihracat, cari fazla yoluyla ülkemizi büyütme üzerine kurarak bilinçli bir tercihte bulunduk. Salgın dönemi dahil son 2 yıldır bu önceliklerimizden taviz vermedik. Ekonomi programımızı kararlılıkla uygulamayı sürdürüyoruz. Kıymetli misafirler, ekonomi ve ticaret Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerindeki ana unsurlardan birini teşkil ediyor. Özellikle son 10 senede özel sektörün de desteğiyle ilişkilerimizin ekonomik ve ticari boyutlarında büyük atılımlar gerçekleştirdik. Koronavirüs kaynaklı sıkıntılara rağmen ikili ticaret hacmimiz geçen sene rekor düzeye ulaşarak 28 milyar dolara yaklaştı. Amerika 2021'de en fazla ihracat yaptığımız ikinci, en fazla ithalat yaptığımız dördüncü ülke konumuna geldi. Bu yılın ilk 8 ayındaki ticaret hacmimiz geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla %30'a yakın artarak 22 milyar dolar seviyesine ulaştı. Bu ivmenin doğru ve kararlı adımlarla muhafaza edilmesi halinde ticaret hacmimiz 100 milyar dolar hedefine kısa sürede varacaktır. Bu konuda birçok alanda öncü rol oynayan siz kıymetli müteşebbislerin desteğine güveniyoruz. Amerika merkezli firmaların Türkiye'deki iş fırsatlarına gösterdiği yakın ilgi ve yatırımlarındaki artış ekonomimize duyulan güvenin tezahürüdür. Amerika'dan Türkiye'ye yönelik doğrudan yatırımlar 14,1 milyar dolara ulaştı. Türk firmalarının Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yatırımları ise 8,6 milyar dolar seviyesine çıktı. Türkiye ile Amerika arasında hemen her sektörde karşılıklı ticaret ve yatırım imkanları bulunuyor.
Türkiye enerji güvenliği için güzergah ve kaynak çeşitlendirmesinde de kilit role sahiptir. Enerji alanındaki işbirliği potansiyelimiz mevcut uluslararası konjonktürde göz önüne alındığında bizlere önemli fırsatlar sunuyor. LNG terminalleri dahil doğal gaz altyapımıza yaptığımız yatırımlar neticesinde Amerika en büyük ikinci doğal gaz tedarikçimiz konumuna yükseldi. Biz de Amerikan LNG'sinin dünyadaki en büyük 6. ithalatçısı olduk. Amerika'dan satın aldığımız gazı önümüzdeki dönemde daha uygun şartlarla artırmak istiyoruz. Sahip olduğumuz gelişmiş altyapı sayesinde Amerikan LNG'sinin bölge ülkelerine ulaştırılmasında da işbirliği yapmaya hazırız. Türkiye son dönemde gösterdiği büyük atılım sayesinde Avrupa'dan da pozitif şekilde ayrışmak suretiyle yenilenebilir enerji alanında yeni yatırım fırsatları sunuyor. Turizm bir diğer önemli potansiyele sahip sektör olarak karşımıza çıkıyor. Bu senenin daha ilk 7 ayında 500 binden fazla Amerikalı turisti ülkemizde misafir ettik. Bunda şüphesiz Amerika'da 12 destinasyona İstanbul'dan doğrudan sefer gerçekleştiren Türk Hava Yolları'nın önemli katkısı bulunuyor. Önümüzdeki dönemde bu sayının da artacağına inanıyorum. Değerli dostlar, potansiyelimizi tam manasıyla hayata geçirmek için halen hükümetler düzeyinde atmamız gereken adımlar var. Amerika'nın tek taraflı olarak 2018 yılında uygulamaya koyduğu çelik ve alüminyum sektöründeki ilave gümrük vergileri gibi korumacı uygulamalar ticari ilişkilerimizi olumsuz etkilemeye devam ediyor. Bu sektörlerdeki ilave vergilerin artık kaldırılması veya diğer bazı ülkelere tanınan kotanın Türkiye'ye de tahsisi müşterek çabalarımıza önemli katkı sağlayacaktır. Savunma sanayi alanındaki işbirliğimizin önüne müttefiklik hukukumuza aykırı suni engeller getirilmektedir.
Bu durum ticari ilişkilerimizin yanı sıra tüm NATO coğrafyasının güvenliğini de menfi şekilde etkilemektedir. Stratejik bakıştan yoksun, salt bir takım lobilerin Amerikalı karar alıcıların üzerinde kurduğu baskı sonucu gelişen bu yanlış ve yanlı tutum esasen Amerikan çıkarlarına da zarar vermektedir. Bu nedenle bu tek taraflı ve haksız engellemelerin bir an önce kaldırılması bizler kadar sizlerin de davasıdır. Türkiye bugüne kadar olduğu gibi bundan böyle de Amerika ile ekonomik ve ticari ilişkilerini geliştirme gayretinde olmaya devam edecektir. Bu süreçte Türkiye'nin en yakın dostları arasında gördüğüm siz değerli iş insanlarının ve iş konseylerinin desteğine güveniyorum. Sözlerime son verirken Türkiye'deki ilgili kurum ve kuruluşlarımız ile temsilciliklerimizin kapılarının sizlere her daim açık olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Afiyet olsun.
Fotoğraf çekimi sonra Sayın Bakanım. Okullar sonrasında.